Evet, bakalım. Oy abi, Fortnite mazi yeni yerler gelmiş. Kibirli kıyılar var. Derbelere delik delinmiş. Güzel. Ballı bölge var. Sessiz sinema, çerçöp tekinsiz tepeler. Tekinsiz tepeler de gelmiş. Güzel.
Eskiden var ya mutlu mahalle atlardık. Bizi kovalarlardı çerçöpe.
Vallahi. Vallahi. Ah ah.
Silahsızdık çünkü.
Güzel analar. Neyse şu şeye bir atlayalım. İlk evlere bakalım neler var neler yok. Eski silahlar abi bakalım. <laughs> Abi eskisi gibi dolu ya bura.
Kanımın candan geliyor silahlar ya.
Vallahi her atladığımda böyle bir eski şeyler canlanıyor biliyor musun?
Gözümde canlanır koskoca mazi derler ya.
Ha burası da delinmiş.
İşte o mazi günleri.
Ha şeyler gelmiş. Aa. Hani içiyorsun şey alıyorsun.
Engelo'yu aldın mı?
Aldım aldım. Alıyorsun.
İkizlere mi atlayayım ben sana mı atlayayım?
Bana atlayabilirsin. 22 white.
Şöyle bir buraya atladım ben.
Evet. Çok güzel.
<laughs> Küfür etmek istemiyorum Samet'im.
Küfüre gerek yok abi. Küfür yok bizde.
Kardeşim bir taktiksel vurdum ben adama. Adam SMG ile 4 HS vurdu bana. 4 tane.
Bak şu şeyler var ya.
Aa şey var.
Diamond neydi?
Bir taşı var.
Aynen ha onlar gelmiş. Ben maç başında onu demek istedim de konuşamadım, söyleyemedim o yüzden. Şunu bir giyek. Herhalde bu ilk hasarı yemiyorduk değil mi bununla?
Evet evet.
Lan.
Bir orada bir herkes bir durdu orada.
Onu sen bana ver dostum. Ah, eski silahlar çok iyi ya.
Kardeşim bir rahat ya rahat. Vallahi bir rahatlık var. Aha.
Aa, eski silahlar çok keyifli ya.
Ah lan. Avcı tüfeği benim main silahımdır bu arada. Neyse biraz daha kalsın zorunda.
Uy, kamp ateşi bile var. O C4.
C4.
Ben bunu oynarım.
O harika bir şey değil mi o C4?
Şunu basardım.
Taşlarla bir beni git ya. Bir bana git ya.
Şöyle bu bir de şey atmıyor muydu ya bu? İki basınca.
Yok o başka. Samet yine formundasın. İbne Samet bunu bir kullanırdı arkadaşlar.
Lan adam nerede?
Merdivenin altında oğlum orada. Tut boş ver. Allah'ından muz.
Of. Pompalı iyi vuruyor ha. Bak 100 vurdu, o da bana 100 vurdu. Şunu da ver. Harbi pompalılar güzel vuruyor.
Beni vuran gerizekalı öldü.
Ben seni şurada tutayım direkt.
Tut tut ya bir demirden at. Buranın demiri de sağlam.
Şu pompalının sesi bile güzel ya.
Double pump oluyor mu acaba hala?
Oluyordur abi, niye olmasın? Yani normalde olması lazım. Yapışkan bomba da var. Ananı satayım.
Kaçta kaldım?
Dur dur devam tutacağım. 90 matım kaldı. Öyle bir sıkıntı var. Ama tutarım ben ya.
Ben kalkarsam hallederiz. Ben kalkalım bunların.
Huh!
Ulan bir doğamadım ya. Neyse minigun da var artık. <laughs> Sen bir can bul hemen.
Geliyorlar abi, geliyorlar. Abi şey atıyor, şey atıyor, şey atıyor.
Medkit var burada bak.
Abi benim canım az. Aha matım bitti. Kaç. Ah.
Ben bakıyorum bir dakika.
Ah.
Sana bakmaya çalışacağım birazdan.
Tamam ben eve girdim.
Neredeler?
Ama bu evde... Aha tuzak da kurmuşlar abi, tuzaklara <laughs> dikkat et.
Tamam ben şey double pump oluyor. Senin evinde adam var mı?
Eve girdim de. Hayır.
Tamam o zaman rahat ol, adamlar seni pushlamıyor.
Hiç matım yok. Orada medkit vardı ya. O medkit'i bana atabilir misin sen?
Gittim anda bakacağım şimdi sana.
Sniper aldım. Ben onlara birine sniper atacağım ya.
Attım.
Çok iyisin abi ya. Aa benim kamp ateşim var.
Medkit attım sana.
Bak onu... Abi eve girerken dikkat et. Altta tuzak var aşağıda.
Ben senin eve girmeyeceğim. Ben basketbola gidiyorum.
Tamam. Tamam. Bende kamp ateşi var. Bak onu unuttum bak. Oynamıyor oynamıyor. Eskiden öyle şeyler vardı.
Değil mi?
Adam en üstte.
Alışkanlıklar.
Ona bir headshot snipe atarsam çok tatlı olur ya.
Drift bastı lan biri.
Sana bakıyor herhalde. Yok. O işaretlediğim yerde çatıda adam var.
Beni bilmiyor.
Dikkat et.
Hangi bir daha işaretle bakayım.
Ama o değdi ya. Sana bakacak o. Durduğu an headshot snipe yedi o. Ah gördü beni. 104. Üf, o nasıl headshot değil baba. Ben ona bir uçuyorum abi. Ama ben uçmayla çok büyük hata yaptım. Benim hiç matım yok. Onu fark ettim şimdi. Hiç sıkıntı değil ama.
Uç kardeşim, uç kardeşim, hiç hata yapmazsın. Sen senin yaptığın hatayı yerim ben. Aldım bunu ben.
İşte sen busun abi ya. Helalsin. Mat var mı mat?
Mats şu al bölüyorum yarım.
Geliyor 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 geliyor. Havada havada. Dead biri. Üf, çok güzel lazer atıyorum ya. Şu Famas oynayacağım. Famas'ı ver.
Öbürü burada.
Aynen finish al.
Finishini aldım. Bunu da aldım.
Geldim ben de. Senleyim.
Kardeşim bu silahı sen bu silahla diyor ne diyorsun ya?
Gel. Gel gel. Gel gel.
Scar var, Scar al.
Adam burada. Helalsin.
Scar var, Scar al istiyorsan. Şunu bir harla ya.
Alacağım alacağım.
Bende odun yok, şunu bir harla.
Bende de odun yok. Sıfır.
Al lan şunu al.
Yetmiyor. 3 odun lazım.
3 odun işte yok ki, neyse şuradan kasak hemen ne yap.
Onu basana kadar şey bitecek.
Neyse. Bize şey lazım. O bitti de. Bize mini lazım ya. Burada da mini bulmak çok zor. Ama ben bu sniper oynarım. Sniper benlik. Ve çok hemen bitiyor ya. 18 kişi kaldı mesela, anlıyor musun? Çok kötü.
İşte
Onu yapamamışlar bak. Drop'a gidebiliriz.
herkes pusuyor ya. Şey herkes pushluyor ya daha doğrusu. Durup tarafına gidelim aynen.
Ama çok hızlı da bitmemesi lazım abi. Çok hızlı yani. Alan gelmeden maç bitecek baksana. Mini çıktı bana.
Güzel. <clears throat> Alırım iki tane. Oğlum bu ne lan? Termal.
Şu silah çekmesi bile hoş ya.
Termal dürbün gelmiş.
Şu sese bak. Pompalıyı.
Tabii canım. Çık çık. Çık çık. Şu termal silah eskiden vardı. Yeni gelmişti. Bu sezonun yeni silahı o.
Evet. İyi değil ya. Buranın en iyi şeyi C4. Çok güçlü.
He böyle alacaksın ama böyle 1 2 tane 10 tane alınıyordu eskiden.
Aynen.
Hatırlıyor musun?
Adam box'ına attığından aynen net ölüyordu.
Bir turnuvada adamın 4 tane üst üste attıydı lan.
Ya da şey turnuvalarda bomba vardı, hatırlıyor musun abi?
Yok çıkıyor gibi yazık lan.
60 metre ayarlıyordun.
Bomba he.
Yukarı doğru attığında aynen.
Tak tak tak.
Bomba olması ne kadar saçmaymış hem.
He la yani bir de şey 10 tane alabiliyorsun.
Şu tarafta savaş var. Ben oraya doğru gidiyorum. Ses var yani.
Eğitimleri biz temizledik. Gene aha Rift'e giriyor eleman. Rift'e girmeden vurdum bir tane.
Helal.
Burada önümde.
Aha benim dönemde şu an. Sniper atacağım ona. Çok güzel attım sniper'ı. Gördün mü abi? Aldım onu.
80 crack crack bir daha vurdum şunu. Oğlum kaç metreden vuruyorum? 136.
Tamam. Bunun mavi pompiği var. Pompiğin yoksa.
Var var. Pompikte sıkıntımız yok.
Zipline'lar olması çok iyi ya. Bunlar da olmasa var ya hepten koşmaktan yorulacağız. Adam orada, gördüm adamı.
Nerede dayı?
Şurada.
Benim burada iki kişiler.
Benim burada da iki kişi.
Şu bir. Şu da iki. Adamın
Hmm.
Sendekileri nasılsın?
İlk kişiler bende.
Hala mı?
O beni pushluyor. Ben buna tuzak atacağım.
Biraz beklese Rift'e gireceğim.
Gel sana bir tuzak atayım aslanım gel. Eski günlerdeki gibi tuzağımı yemek isteyenler varsa gelsin.
<coughs>
Çok güzel tuzak atardım eskiden.
Hela.
Crackledim birini.
Geliyorum, rift'e girdim. Nerede, orada mı?
Evet. Dead biri.
Öldü herhalde.
Gel sana da tuzak atacağım, gel buraya.
Biraz üzdü ya adam. Neyse Arjut benimle mavi.
Altın skarları var.
Arjut beni mavi yaptık, sıkıntı değil. Ver şunu da bunu yapalım. Sigara gerek yok. Jump çıktı mı? Baksana elemanlardan.
Yok, tuzak var ama. Son adama bir tuzak atabiliriz. Tabi bana mini lazım ya. Buraya drop iniyor. Ya da indi mi?
İndirelim hemen, nerede? Nerede bilmiyorum.
Evet ya, burada inmiş inmiş. Bu ne?
Aha. Slurp slurp iç iç 75 can var iç.
Aa, portatif kale. Aga be.
Aa, atayım dur.
At at.
Ya da şöyle atayım.
Hop. Bunu eskiden ne kullanırdık ya.
Kavga ederdik lan biz atacağız diye.
<laughs> Çok iyi yalnız. Adam böyle seni pushluyordu, sana doğru koşuyordu, bunu atıyordun çat diye birden. Adam bir kalıyordu öyle, biliyor musun?
Haydi lan sen de.
Gelen adam da bir kalıyordu yani.
O zaman da yapamayanları düşünüyorlarmış mantık olarak.
Aynen.
Orada.
Slurp de çok iyi yalnız.
Oğlum nasıl gördüm o adamı ya? 90.
Helal.
Bunun arkasında.
Gidiyorum. Çıkar kelleni. Hop. Ha, kaçıyorsun demek. Hop. Pop işinden vuracağım senin. O pop işinden.
Ben kafasından vuracağım dayı, bekle.
Ben pop işinden vuracağım.
Ya son anda 87.
Nereye gitti?
Önümde. Ölümünü bekliyor.
Gördüm onu. Pop işinden yiyecek şimdi o. Abi ne yapıyorsun adama?
Ha?
Pop işinden vurdum onu 116'yı.
Oğlum zaten bir de ya.
Aldım.
Eğlenemedim senin yüzünden.
Abi adama... Bu kim ya? Sen nereye geliyorsun kardeşim? Arkadaşını kurtarmaya mı? 36 white. Abi bu headshot 72 var, sana bir şey değil mi?
Allah ha.
Çok fazla ha.
Tabii oğlum.
2 yani harbiden eskiden nasıl oynuyormuşuz biz böyle ya? 2 kafaya 140 vurmuş oluyor.
Eskiden millet
144 vuruyorsun.
solo squat'ı boşaltmıyordu oğlum.
Harbiden çok fazla yani. İki tane kafaya adam ölüyor yani neredeyse.
Anlamışsınız jump pad atacağımı zaten. <laughs> Abi eskiden şu build'i atamıyordum ya.
No, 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 no.
Bak şuna bak, ne güzel pizza build deniyordu buna.
Abi adam altı kırıyor.
Atamıyordum. Altı kırıyor, altı kırıyor.
Ben yetişebilir miyim? Jumppad'e yetişemeyeceğim kesinleşti de. Tamam, ölmedim. Kim nereden kırdı onu? Gördüm onu. Şuradan abi.
Gördüm gördüm.
Bak kelleyi çıkardığı gibi.
Gördüm. Onu şimdi yalandan yere
Üf, yedim. Ben yedim onu. Bu hiç hoş olmadı yalnız. Adam Rift'in yanında bekliyorlar ya. Var mı böyle bir oyun? Ne dedim sana Rift'in yanında bekliyorlar diye?
Onu 180 canım vardı, tek attı.
24 white vurdum. Shit.
Sen, o nasıl loot lan?
O ne?
Rampada ben attım tuzak atayım diye.
Ne yapıyorlar? Ah, cana dair hiçbir şey yok. Ben şu droplara gitmem lazım yalnız.
Ha, gördün sana duruyor. Alırsın onu ya.
Onu satayım.
Aynısını adam bana yaptı biliyor musun? Şeyi yok. Şeyi yok. Peki.
<laughs>
Kanka vallahi aynısını ben yedim ya. Bakayım. Son takım. O diğer adamın loot'una bak, burada şey falan var mı?
İşe yarayacak hiçbir şey yok abi.
Droplara gideceğim. Droplar da adamlara düşüyor abi. Sen devam et, böyle oyna, böyle oyna. Böyle oyna.
Yo, droplara adamlara düşmüyor abi.
Sniper'ı reloadla.
Reloadlu.
Şimdi bak, şimdi bak, şimdi bak, vurursun adamı. Şu o sana bakıyor. Nasıl la?
Abicim biz öyle sniper ustacısı değiliz.
<laughs> Samet
Eskiden de o. Hayvanlar vurabilecek.
eskiden konsolu bırakıp tabancayla <laughs>
115.
İşte bu.
<laughs>
Ama bak açık vererek çıkıyor ha.
Abi ben şu drop'u açayım da başka bir şey istemiyorum.
Roket geliyor. Çok çok. 15 saniye dayanabileceğim bir yerde dursam.
Onlar buraya sıkmaya akıl etmez. Çok güzel. Bunu içtik babacım.
Jump pad'in var mı?
Oho babacım bir de bu var. Değil mi? Oy, bunu da alayım. Şöyle yapayım hatta.
Al tabii canım.
Hatta şunu ben... Dur bir sonraki alan gelsin onu atayım alana. Bunlar üstten inmez abi, ben sana diyeyim. Alanı nereye verdiği önemli.
Jump pad'in var mı? Bak bakayım.
Jump pad'im var.
Tamam güzel. Bence hiç yapma. Bak at sniper çocuğu. Atsana, iniyor aşağı, aşağı iniyor. Öbür aşağı indi, gördün mü?
Evet gördüm gördüm. Tamam alan bende. Çok güzel.
O da drop'u açacak büyük ihtimalle sana.
Aynen aynen.
İşte senin oyunun onu. Yap, yap şunu. Ha at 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 at. Hiç bekleme oraya sürekli at. Öyle de açıkta durmaz abi, ne yapayım? 7 7.
700 107 o. Şuna da bir sniper atayım hemen.
Devam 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 devam.
Ona da bir sniper.
<laughs> Alttakine devam, alttakine devam. O box'ın içine doğru atmaya çalışsam daha iyi. Ha. O bir daha yiyecek gibi.
Tamam babacım. Diğeriyle devam.
Üstteki de inecek mecbur. İndi indi.
Ha indi.
Üstte kimse yok. Öbürü şeyden bakıyor olabilir ha.
Tamam.
O şimdi diğer silahlarını. <laughs>
Şundan devam. O sen uçarak hata yaptın sanki ya.
Öbürü soldan yakın sana bak.
Evet. Nice info hocam.
E yok mu bir dansımız?
Abicim sen iste yeter ki ya.
Üstüne de bir trap at onu.
<laughs> Şunu bir ver bakayım. Bizi nasıl oynuyoruz, şunu bir ver bakayım abi.
Hemen bak, hemen dip köşeye attım o yer bak. Üstte dip köşe var ya. Bak kardeşime bak sen ya. Sana dans bombaları şak şakiyelik. Çok güzel oğlum.
Lan.
Ya sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Aa o atmış.
Lan o adamınmış. <laughs> Dur oğlum bir can bas.
Oo!
Abi bizi bilirsin, eski tuzakçılarındanız ya.
<laughs> Sametion.
O adamınmış ama biz eskilerdeniz yani, lütfen.
Helal Sametion kardeşim, tebrik ediyorum.
Biz eskilerdeniz. <laughs> Ama adamın tuzağıymış ya abi.
14 kill 6
<laughs>
Az kalsın adam klip çıkarıyordu bize ya.
Vallahi helal. Kaç kilo almışım?
Kardeşim 14.
Açıkçası 14. Çok güzel. Evet, bir de Fortnite Mazi'de win aldığımız için Azmin zaferini kazandın diye şöyle bir planör veriyor. Güzel bir planör bence. Çatışma şemsiyesi diye. Güzel.